Bazen acil stop diye bir şey duyarsınız. Emergency stop veya acil stop, hatta acil stop röleleri çıktı. Bu rölelerin yaptığı temel işlem ne? Bu rölelerin yaptığı temel işlem hakikaten stop butonuna basıldı mı basılmadı mı? Stop butonu bir arıza var mı? Veya stop butonu arızalanmaya doğru gidiyor mu? Hatta şimdi özel güvenlik şeyleri var, PLC'leri var. Hani biz 24 volt diyoruz ya PLC'nin girişi, dijital girişi 24'e veya 0, yani 24 var veya yok, o gerilim seviyesine de bakıyor. Yani örneğin bu stop butonundan veya bu kontaktan gelmesi gereken gerilim kaç volt? Örneğin 24 volt. Bu gerilim değeri 24 voltun altına düşmeye başladı. Örneğin kaça düştü? 18 lira, 20'lere. Acaba bir sistemde bir yerlerde bir kopukluk mu meydana geldi? Bir temassızlık mı meydana geldi? Bunları bile ne yapabiliyor? Arızayı önceden kestirmeye yönelik.